Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Race Clicker oynayacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Şu an gördüğünüz gibi hızım 6.3K, yani 6300 civarı. Yüksek skorum da 6500'müş. Müzik geliyorsa bu arada kusura bakmayın. Kapatamıyorum müziği. Petlerim de bunlar. Bazılarını silmek istiyorum. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi 500'de 1000 arasındayım. İkinci ne ya? İkinci kata geçtim ama mavide kalıyorum hep. Geçmek üzereyim ikinci kata. Bunlar nasıl üçüncü kata geçti? Arkadaşlar dediğim gibi inşallah telif yemeyiz. İkinci kata geçince böyle sanki güneş batıyormuş gibi. Hiç çarpmadan geçersem belki maviyi geçebilirim. Belki o da %20 ihtimal. Hadi 10 saniye. Geç hadi. Maviye de geçtim. Bakayım kaç. Arkadaşlar şundan bir tane daha açacağım. İnşallah en dandiğini vermez. Bu kaç veriyor globulu? 1.7 ne ya? Arkadaşlar bu arada zorlanıyorum hareket ettirmekte. Neyse basalım. Ses çıkıyorsa kusura bakmayın. Ekrana basıyorum. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi kanala abone olup video like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Bazenleri hassasiyet takılıyor. Sizde öyle oluyor mu bilmiyorum. 6K hızı yaptık. 6000. Şu an 50'ye geçeceğiz. 1K, 2K, 3, 4, 5K diye gidiyormuş bu arada. Arkadaşlar evet, böyle başka oyunlar istiyorsanız yoruma da yazmayı unutmayın. İnşallah telif yiyemeyiz. Çünkü volümü bir ses yaptım. Hani bir tık yaptım. İkinci kata yine geçtik ama bu sefer 6000 hızım olduğu için maviyi geçemeyeceğim. Sarıyı belki geçebilirim. 20 saniyede maviyi geçebilir miyim? Çarpmadan belki ama yüzde bu sefer 10 ihtimal. 5, 4, hadi lütfen. Ak be. Neyse arkadaşlar, bu da son turumuz olsun. Çünkü daha kaç, bundan sonra kaç K biriktireceğim? Bir dakika, alamıyorum. 1000 lira claim diyor. Diyor ki videoya like atsınlar öyle açılacak diyor. Neyse basalım. Dediğim gibi ses çıkıyorsa kusura bakmayın, ekrana basıyorum. Onu yani editte iş yapamam. 6.5K'yı geçebileceğim mi? Lütfen hadi. Ak be. Son. Hayır. Takıldım.
Yanından biraz hızlı geçince böyle etrafımda renkli renkli baloncuklar çıkıyor. Sizce hızım iyi mi? 3 günde bu kadar hız yapabildim. İyi mi sizce? Yorumlara yazar mısınız? Bir de yorumlara hangi oyunu istiyorsanız onu yazın. 50'yi de geçtik. İkinci kat zaten gerçek hayatta şey geçebiliyorum. Geçebiliyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın ses çıkıyorsa. İkinci katın zaten geçebiliyorum dediğim gibi. Arkadaşlar son 30 abone olmama 3 mü 4 abone kaldı. Lütfen kanalıma abone olur musunuz? Bir de bildirimleri açar mısınız? Benim karakterim niye böyle gidiyor yine? Arkadaşlar burada reset çekince baştan başlatmıyor. Ha, burada başlatıyor. Düzelsene. Ha. Hadi 15 saniyede geçebilecek miyim? 8 saniyede zaten geçemem ki ben bunu. Ama neyse ilerleyelim. Belki para verdiğinde. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.